Yüksek teknoloji sağlık ürünlerini milyonlarca insana ulaştıran Fohow firması, öncü ürün gruplarına fonksiyonel termal kızılötesi masaj kapsülünü eklemekten gurur duyar. Enerjik termal kapsül birçok kişiye uygun yüksek teknoloji bir üründür. Kullanımı kolay ve pratiktir. Enjeksiyon veya ilaç gerektirmeyen tamamen ağrısız ve güvenli bir iyileşme yöntemidir. Geleneksel Çin tıbbının sekiz klasik tedavisinden biri olan terleme yöntemini kullanır. Ayrıca üründe ışık, termo, manyetik terapi gibi modern iyileştirme yöntemleri kullanılmaktadır. Tek yapman gereken arkana yaslanmak ve iyileşmek. Karbon fiber ısı iletkenleri tarafından yayılan kızılötesi dalgalar, kapsülde bulunan enerjik mineraller, derin etkili ışık tedavisi lambaları, ayrıca sürekli iyonizasyon sağlanması, kan dolaşımını iyileştirmeye ve çok yönlü belirgin etkiler elde etmeye yardımcı olur. Yin-yang ve pH dengesini geri yükler, fiziksel yorgunluk durumunda vücudun durumunu iyileştirir, sakinleştirici bir etki yaratır. Omurganın şeklini düzeltir, cildi sıkılaştırır ve iyileştirir. Fohow Enerjik Termokapsül, fiziksel efor gerektirmeyen pasif bir şifa aracıdır. Metabolizmayı hızlandırır, hücre aktivitesini artırır, kan dolaşımını temizler ve yeniler. Omurgayı düzeltir, vücut toksinlerden arındırılır, kan yoğunluğunu yüzde on artırır. Fohow kızılötesi termal kapsül, meridyen biyoenerji masaj cihazının etkilerinden birçoğunu gösterir ve kişinin kendi kendine terapi yapmasına olanak sağlar. Sağlığa olan birçok faydasının haricinde özellikle günümüzün en büyük problemleri arasında yer alan kilo kontrol sorunlarında etkili ve pratik bir şifa aracıdır. Termal kapsül, nanoteknolojiler temelinde geliştirilen termal kapsül ısı enerjisinin korunmasını ve tüm vücut üzerinde düzgün dağılmasını sağlar. Konforludur ve su geçirmezdir. Yüksek sıcaklık ve vücudun fiziksel eforundan dolayı tıkanıklık hissetmeden rahat ve verimli bir şekilde kalori yakmanızı sağlar. Termal masaj kapsül çok geniş bir insan yelpazesine fayda sağlar. Klasik pratik sauna çadırlarından farklı olarak çok yönlü etkilere sahiptir.